Magnet aldım. Ben her gittiğim yerden koleksiyonunu alıyorum. Bu arada cuma namazı yavaş yavaş başlayacakmış. Herkese merhabalar. Kuveyt'in başkenti Kuveyt'teyiz. Burası Orta Doğu'nun en büyük alışveriş merkezi The Avenues. Onun içindeki Carrefour'a bakacağız. Hani korkuyoruz ya, Kuveytdinarı çok pahalı bir para birimi. Bakalım burada market fiyatları ne durumda? Hep birlikte göz atacağız. Başlayalım. Hadi şu deodorantları göstereyim. Mesela Axe deodorantlar bir buçuk dinar. Bunların hepsi bir buçuk dinar şurada. Bir de şurada deodorantlar var. Mesela dinar olarak bir nokta iki, bir nokta üç dinar bunlar. Bakın şunlar da bir dinar. Bir dinarın altında bile göstermiş. Fiyatlar bu. Hangi ülkeden geldikleri de yazıyor burada. Mesela domatesin kilosu bu. Görüyorsunuz sıfır nokta iki yüz doksan beş dinar. Biber mesela bu sıfır nokta dokuz yüz doksan beş. Bakın mesela turuncu biber ya. İlk kez gördüm bunu. Turuncu biber var burada. iki nokta sekiz yüz doksan beş. Birazcık pahalı bu. Ürdün'den geliyormuş o. Bakın ülkenin şeyi yazıyor. Sarı biber mesela sıfır nokta doksan beş dinar. Mesela bu Mısır'dan geliyormuş. bir nokta yedi yüz doksan beş dinar. Bu Ürdün'den geliyormuş. Kırmızısı sıfır nokta dokuz yüz doksan beş dinar. Mesela yeşil elma var burada. Fransa'dan geliyormuş. bir nokta yüz yirmi beş dinar. Yine Fransa'dan geliyor. Bu da sıfır nokta doksan beş dinar. Elmalar sanırım büyük boss hep Fransa'dan geliyor. Bakın dinar fiyatı burada. Bak dünyanın her yerinden elma geliyor. Şu yeşil elmanın İtalya'dan geliyor. Dinar fiyatı bu. Şu İran'dan geliyor. Sarı elma. Dinar fiyatı bu. Çin'den geliyor. Bunların dinar fiyatı bu. Amerika Birleşik Devletleri'nden geliyor. Dinar fiyatı hemen altında yazıyor. İndirime geçmiş. Yeni Zelanda'dan geliyor. İndirimli fiyatı. Yine İran'dan burada. Ya inanılır gibi değil ya. Şu armut herhalde Mısır'dan geliyor. Fiyatı bu. Çin'den geliyor mesela bu armut. Fiyatı bu. Güney Afrika Cumhuriyeti'nden geliyormuş mesela bu armut. Ya dünyanın her yerinden geliyor. Azerbaycan'dan geliyor kardeş ülkemiz. Bak fiyatı en düşük de buymuş bu arada. sıfır nokta altı yüz doksan beş dinar. Türkiye'den ne geliyor ona da bakacağız da. Mesela Umman'dan geliyormuş sıfır nokta doksan beş. Bu neydi ya? Mango mu bu? Mango değil mi? Mango olması lazım herhalde. Kenya'dan geliyormuş. Ha bu da mango. bir nokta iki yüz doksan beş dinar. Vietnam'dan geliyormuş. Bu ne lan? Ben bunu bilmiyorum. Şöyle bir şey. Yemen'den geliyormuş. Ya şunlar ne acaba ya? Mesela burada nar var. Nar mesela Suriye'den geliyormuş. Dinar fiyatı bu. Çin'den geliyormuş kestane. Dinar fiyatı bu. Yani inanılır gibi değil. Her şey dünyanın her yerinden taze bir şekilde geliyor. Patlıcan mesela buranın yöreselmiş. Dinar fiyatı bu. Karnabahar buranın yöreselmiş. Dinar fiyatı bu. Yine yöreselmiş buranın mesela. Dinar fiyatı bu. Bir de şunu gösterelim. Mesela domates, çeri domates. Buranın da yöreselmiş. Dinar fiyatı bu.
Hindistan cevizi. <laughs> Çok iyi ya. Hindistan'dan geliyor. Dinar fiyatı bu. Gördüğünüz üzere. Başka neyi gösterelim? Bunlar seçimler. Bu da mesela Hindistan'dan geliyormuş. Türkiye'de böyle şeyler görüyordum mesela. Dinar fiyatı bu arkadaşlar. Sarımsağa geçiyoruz. Mesela sarımsak iki ülkeden geliyor. Vietnam'da var burada. Dinar fiyatı bu. Yine mesela şöyle bir sarımsak var. Vietnam'dan geliyor. Dinar fiyatı bu. Vallahi bizim ülkemizden gelen var mı diye bakıyorum. Şöyle soğanlara bakalım. Mesela mor soğan Hindistan'dan geliyor. Dinar fiyatı. Suudi Arabistan'dan geliyor. Şöyle siyah bir soğan herhalde. Dinar fiyatı. Bu aha Türkiye'den. Arkadaşlar bu Türkiye'den geliyor ve en ucuzu sıfır nokta iki yüz doksan beş Kuveyt dinarı. Şimdi bunlar mesela et fiyatlarına bakacağız. Çorbalık mı mesela? Böyle bir şey var. Etin fiyatı, e, değeri şunun şöyle bir nokta dokuz yüz doksan beş dinar. Bir de şöyle bakalım. Kuzu eti herhalde bu da. Şöyle bir et mesela. Bu yarım kilodan fazla. altı yüz yedi yüz gram. bir nokta sekiz yüz yetmiş dinarmış bu da. Bakın burada kilo fiyatları yazıyor. Mesela bakın kemiksiz bildiğin löpet yani. Bu mesela yedi yüz elli gram bir nokta üç dinar mesela bu. Bir de şöyle göstereyim. Tabii Kuveyt'teyiz. Domuz eti kesinlikle buralarda yasak. Mesela bu yedi yüz yetmiş gram bir nokta dokuz yüz on beş Kuveyt dinarı bu da. Son kez bir etin fiyatı, şu bildiğin löpet değil mi ya? Dur. Şunu bir çıkaracağım. Bakın şöyle bir et arkadaşlar. Tam göstermemiş olabilirim. Mesela bu tam bir kilo elli gram et. Kemiksiz böyle döşet. dört nokta bir dinar. Şunlara da bir bakalım. Yani şunun kilosu ne kadardır bizde ya arkadaş? Mesela, mesela bu üç yüz gram et bu şekilde bir nokta altı Kuveyt dinarı. Yani artık etin en lezzetlisi bu olması lazım. Kilo fiyatı olarak yedi dinar bu da. Bak şimdi kardeşim biftek. Şunun kilosu bizde en son ben bin altı yüz diye biliyordum. Burada bir nokta altı Kuveyt dinarı. Yani üç yüz liranın bile altında. Yani bizde aynı et beş altı katı ya. Kuveyt'te bir markette alışveriş merkezindeyiz. Benim bildiğim bin beş yüz liradan aşağı değil şunun kilosu Türkiye'de. Burada ise kilosu bir nokta altı Kuveyt dinarı. Yani neredeyse bizim beşte biri fiyatına. Mesela burada hazır yemekler var. Bakın bu tavuk böyle küçük olduğuna bakmayın. Şimdi soslu falan ama hormonsuz ve çok sağlıklı bunlar. Hani fiyatları da şu. Bak şöyle bir tavuk bir nokta üç dinar. Ama gerçekten yediğinize değiyor. Yani Kuveyt'te tavuk eti çok lezzetli. İnsan korkuyor tabii ki. Yani Kuveyt'e geldim, bu Kuveyt dinarı benim paramla yeter mi diye. Ama burada alım gücü çok yüksek gerçekten de. Ve her şeyi, neredeyse bütün besinleri burada çok taze, hormonsuz ve hani aldığınızda gerçekten değecek şekilde, sağlıklı bir şekilde, güvenli bir şekilde yiyebilirsiniz. Abi de deniz ürünlerini göstereyim size.
Dediğimiz gibi balıklar mesela oldukça taze. Bildiğin balık kokuyor. Şunun kilosu üç dinar. Bak mesela bunlar kalamar. Yani Türkiye'de ne kadar pahalıdır. Kilosu bir buçuk dinara düşmüş. Yengeç var. Yengeçler mesela şöyle tutayım. bir nokta yedi Kuveytdinarı. Şurada bunlar neydi ya? Karides mesela bak. Karides biraz daha pahalı. dört dinar. Ama bizim ülkemize daha pahalıdır bunlar. Mesela şu Mısır'dan geliyormuş. Kilosu üç dinar bunun da. Örneğin mandalina. Ya şunların büyüklüğüne bak ya. sıfır nokta iki yüz doksan beş dinar. Bir de burada avokado varmış. Avokadonun fiyatına da bakalım. Nereden geldiği yok burada. Hafta sonu indiriminde bir nokta yüz doksan beş Kuveytdinarı. Mantar var burada. Mantar mesela iki yüz elli gram alırsanız sıfır nokta altı dinar bu da. Size bir de pizza fiyatlarını söyleyeyim. Bakın burada gördüğünüz pizzalar. Fiyatları bakın şurada yazıyor. iki dinarın üstünde yok yani. iki dinarın üstünde pizza yok burada. Gördüğünüz gibi. Bunlar meyveli yoğurtlar. Şöyle bir gösterelim bunları da. Bunlar süt mü şimdi? Mesela böyle yarım litre sütün fiyatı. Daha küçüğü bunlar. Daha büyüklerine bakalım. bir litre sütün fiyatı bu da. Bunlar Kuveyt markası mı? Evet, Kuveyt'in mesela. Bu dörtlü böyle. Bu şekilde fiyatı bu. Şöyle var mesela. Artık bunlar da altılı bunlar da. Böyle altılı fiyatı bu. Yani bir nokta üç yüz elli Kuveytdinarı yazıyor ama böyle dört tane. Yanlış olmasın, bir tane değil dört tane. Sütlerin fiyatları bu arkadaşlar. Yani almışken böyle dört tane alıyorsunuz. Onların fiyatları da bu şekilde. Bir de çikolata fiyatlarına bakacağız. Dubai çikolatası var mıdır burada? Dubai çikolatası da bakacağız arkadaşlar. Şöyle fiyatlarını Kuveytdinarı olarak gösteriyorum size. Hızlı hızlı hemen bir bakalım. Bir de Dubai çikolatası görmek istiyorum ben. Umarım fiyatlarını umarım buluruz. Dubai çikolatası mı? Ha, Biskrem. Mesela Biskrem bizim markamız. Şöyle. İki tane var bunun içinde. Fiyatı bu. Yine şöyle. Fiyatı bu. Şöyle bisküviler. Onun dışında Oreo var burada gördük. Hangisi? Ülker'in. Evet. Ülker'in mar- markaları burada. Şöyle Ülker'in Choco Prens burada. Yine hızlı hızlı bakalım. Halley var mesela, bakın hep Ülker'in ürünleri. Yani bizde olan şeyler. Albeni. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey var. Bu Avrupa'da çok görüyoruz bunu.
Ben bir tane çikolata almak istiyorum ama ona da bakacağız. Mesela şöyle Hindistan cevizli kurabiyeler var. Fiyatları bunlar. Mesela pirincin fiyatı iki nokta altı yüz doksan beş dinar ama bu kaç kilo pirinç? Bu arkadaşlar beş kilo pirinç. Evet, çikolata fiyatları şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar, ben de bir tane alayım ya. Bak şunlar bir buçuk dinar. Dur ya, bir tane şöyle bir şey alalım. Şu bir buçuk dinar. Başka var mı? Şöyle karamelliymiş bu. Ha, şögöten var mesela, bak çok severim. sıfır nokta beş dinarmış. Bir tane de bundan alalım. Onun dışında Şögöten marka çok güzeldir. Ben çok severim. Ya bundan bir tane daha alayım ben. <laughs> Ben onu çok seviyorum ya. Onun dışında yani çikolatayı ben çok yemem ama böyle yurt dışına geldiğim zaman yani alıyorum. Güzel oluyor. Şöyle bir göstereyim yine. Fiyatları görünce diyorum ki hiç de korkulacak bir şey yok kardeşim. Tabii biz ülkemizdeki kazanç doğrultusunda buraya bakarsak bize çok pahalı geliyor ama alım gücüne göre de Kuveyt'te çok rahatlıkla alabilirsiniz böyle şeyleri. Mesela şurada araba çekilişi varmış. yüz yirmi ney bu? yüz yirmi lüks araba çekilişiymiş. yüz yirmi tane yük-, lüks araba veriyorlarmış. Bunlar verirler abi. Sakız fiyatlarını da gösterelim. Vallahi çikolata çok istiyorlar memlekette ama bu sefer kendimi alacağım. Kızmazsınız bana umarım. Şöyle bakalım, çok kaliteli çikolatalar ha bunlar. Yani gerçekten tadına doyum olmaz. Bir tane daha alacağım ya. Hadi şunu alalım bir de. bin dört yüz bir nokta dört Kuveytdinarı, aman yanlış olmasın sonra yanlışa düşmeyelim. Evet. Kahve kültürü burada çok yaygın. Bir de kahve fiyatlarına bakalım. Mesela böyle bir kahve. Carrefour diyor üzerine, böyle bir kahve. Nescafe'ye bakıyoruz. Kahve fiyatları bunlar. Mesela Nescafe organik diyor. Bak yeşil. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Kolombiya diye yazmış. Gold. Bunlar bizim ülkemizde yok yani. Olmayan kahveler. Şöyle fiyatlarına bakalım. Nescafe'ye geçtik. Fiyatı bu. Daha büyük şöyle bir kahve almak isterseniz fiyatı bu. Bir de buranın kahva diye bir, e, kahvesi var. Şimdi ben onu bulmaya çalışacağım. Ondan alacağım bakalım. Bize de diyorlar ki aman Kuveyt'e gittiğinde paraları çok değerli. Dikkat et. dört litre benzinin, <laughs> pardon ya, dört litre yağın fiyatı iki dinar. Arkadaşlar benzin lafını düzeltmeyeyim, o kalsın yine de. Mesela beş kilo pirinç alacaksınız, iki nokta iki yüz elli Kuveytdinarı. Şu mesela ton balığı, dörtlü ton balığı bir nokta altı Kuveytdinarı. Bak bizim mesela siyah çaylar da burada var. Şöyle büyüklükte iki yüzlük poşetli iki nokta iki Kuveytdinarı.
Bu karak çayı, Arap çayı, sütlü Arap çayı. Şimdi bir nokta iki Kuveyt dinarıymış bu şekilde. Dur ya, bundan bir tane de ben alayım. Bu buranın meşhur sütlü Arap çayı. Burada böyle ücretsiz servis yapıyorlar. Çilek. Thank you. Şükran. Biz de yurt dışına giderken hep böyle korkuyoruz yani. Tamam bak şöyle bir şampuan. Ne bu? Beşli şampuan bir buçuk dinar. Yani en çok korktuğum ülkelerdi yani fiyat konusunda Kuveyt. Bak mesela bu şampuanın fiyatı. Kuveyt dinarının ne kadar olduğunu biliyorsunuz. Dünyanın en değerli parası şu anda yüz on altı Türk lirası. Yani seneye izlerseniz daha fazla olacak. Ondan sonraki seneye izlerseniz çok daha fazla olacak. Ama bilin ki mesela şu fiyat kardeşim on sene önce de aynıydı. on sene sonra da aynı olacak. Yani bu videoyu eğer izliyorsanız hani unutmayın diye söylüyorum. Bu videolar on sene sonra bile izlenecek. Hani bilginiz olsun. Bunlar, bunlar ne lan? Pet herhalde bunlar. Evet, bebek beziydi. Şöyle bir gösterelim. Diş macunları, fiyatları bu. Yani var ya, en çok korktuğum ülke fiyat konusunda Kuveyt'ti. Ama dünyanın en değerli para birimine sahipler. Evet, şunlar tuvalet kağıdı herhalde. Ama alım gücünde de en değerli ülke. Yani biz zannediyoruz ki paraları çok değerliyse gıda enflasyonunda da herhalde çok kötülerdir diye yani düşünüyoruz ama öyle değil. Şunlar parfümler, oda parfümleri. Bu arada kadınlar çok fazla parfüm kullanıyor burada. İnanılır gibi değil yani. Her standta, her A V M'nin orta standında böyle parfümler var. Yani biz bayağı bir öksürdük, aksırdık hatta. O kadar çok kokuyor ki A V M parfüm. Çamaşır suyunun fiyatı. Bu arada Kuveyt'te tabii ki benzinden pahalıdır yani su ama şöyle mesela, e, on dörtlü mü bu? Bu yirmili mesela bu şekilde bir dinarın altında. Suyun fiyatı bu. Yani sudan bile korkulurdu eskiden. Mesela şöyle altılı alırsanız bunun fiyatı hemen aşağıda yazıyor. Ulan daha da düşük ha. sıfır nokta doksan Kuveyt dinarı bu da. Şu mesela böyle ikili bir zeytinyağıymış. bir nokta yüz doksan Kuveyt dinarı. Yani Kuveyt'te market fiyatları ile ilgili ben YouTube'da bir şey göremedim açıkçası. Bilmiyorum siz gördünüz mü? Ben de dedim size bunları göstermek istedim. Yani zaten ben kendime geziyorum ama size de göstermek istediklerim vardı işte. Umarım size faydası olur bu tarz videoların. Zeytinin fiyatı buymuş. Yani zengin Arap ülkesi olan Kuveyt'te mesela böyle üç dört günle tatile mi geleceksin? Buradan alışveriş mi edeceksin?
Yani aç kalmazsınız kardeşim. Onu söyleyeyim. Şunlar mart-, mantarmış. Bu arada buranın tavuk etleri gerçekten çok lezzetli. Özellikle tavuk etini ben bayıldım. Ha, kırmızı ette dünya birincisiyiz biz kardeşim. Onu söyleyeyim Türkiye olarak ama keşke fiyatlarımız da güzel olsa yani. Vallahi bak söylüyorum böyle, daha sonra bazıları ülkeni kötülüyorsun kardeşim diyor. Yani gerçek olan şeyi söylemek başka bir şey. Yani ben niye kötülüyüm ki ya? Fiyatlar ortada, her şey ortada. O zaman biz de böyle iyi olalım. Tamam, söyleyeyim o zaman. Biz de böyle güçlü olalım kardeşim. Değerli olsun paramız. Enflasyonumuz da böyle yüksek olmasın. Yani şunun aynısını Türkiye'de aynısını daha pahalıya alıyorum ben ya. Ondan sonra niye Kuveyt daha pahalı ya falan diye korkayım ki? Aa, burada fiyatları görüyorsunuz işte. Bu arada böyle acı sosları çok kullanıyorlar. Ya inanılır gibi değil. Bence Kuveyt'in kültüründe bu yok yani. Burada çok fazla Hint vatandaşı var. Kesinlikle onlar bulaştırmıştır diye düşünüyorum. Ya buradaki Hintleri maalesef ikinci sınıf muamelesi yapıyorlar. Çok kötü davranıyorlar. Onu da görüyorum. Böyle dört yüz beş yüz dinar veriyorlar. Ki beş yüz dinar ne demek kardeşim? altmış bin lira para değil mi? beş yüz altı yüz dinar buranın en küçük parası yani. Ee, öyle. Bununla bile çok güzel geçiniliyor demek ki. Ama onlar en alt tabaka burada. Yabancı işçi statüsünde. Genellikle bütün ülkede evlerde hizmetçi olarak çalışıyorlar. İşte o acı sos ondan dolayı gelmişti. Ulan nereye geldim ya? Nereden nereye? Bu da turşu fiyatı. Lübnan salatalı turşusuymuş bu da. Bak bir şey daha göstermek istiyorum. Sol tarafta bayraklar koymuşlar. Filipin bayrağı, bu da Hint bayrağı. Çünkü bu ülkede çok sayıda Filipinli ve Hint vatandaşı var. Mesela bak şuradaki çalışan sarı olan Hintliydi. Şu an şuradaki müşteri de Filipinli. Artık o tipolojileri çok iyi görebiliyorum burada. Son kez de şöyle içecekleri göstereyim. Bak litrelik meyve suyu fiyatları da bunlarmış. Yani tabii ki bunlar birazcık bizden pahalı ama öyle korkunç pahalılık yok yani. Hatta yeri geliyor çoğu fiyat Türkiye'den daha ucuz yani. Şu gördüğünüz ürünler mesela çok taze ve çok lezzetli. Yani biz denedik çoğunu burada. Mesela şöyle bir salam alırsanız iki yüz elli gram salam, e, sıfır nokta iki yüz elli Kuveyt dinarıymış. Burası da peynir reyonu. Bak burada ücretsiz test edebiliyormuşuz. Şu peynirlerin hepsine baktım. Gayet güzel. Kuveyt'te alkollü içecekler yasak ama alkolsüz mesela biralar varmış burada. Bundan da haberim oldu şu anda, görmüş olduk. Evet, bunlar alkolsüz biralar. Belki de alkoldür lan. Bilmiyorum ama. Evet, alışverişimizi yaptık. Şöyle beş altı tane çikolata aldım. Ben bunu çok seviyorum. Lübnan kahvesi aldık buradan. Buraya yine özgü bir Arap sütlü çayı vardı. Ondan aldık. beş altı yüz lira falan tuttu yani, çok değil. Evet, market fiyatları bu şekilde Kuveyt'te. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.